Şunları da ekledim ha. Az önce yayını kapatmışım. Bu arada ben bir de şeyleri ekledim. Şunu eklemedim. Dur. Şunu. Şunu, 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 şunu. Ben şunu ekledim. <coughs> İşte böyle. Sonra şu Jungkook sanırım. Ama bilmiyorum. O yüzden yine eklemiyorum. Öksür, öksür, bir şey olmaz. Öksür, bir şey olmaz. Kardeşim var yanında, kusura bakma. Şimdi burada da bir tane Jungkook var. Buna niye şimdi? <coughs> Evet. Şimdi nereden fotoğraf ekledim? Bunu göstereyim. Chrome'a giriyorum. Burada Jungkook yazıyorum. Ben Jungkook mu diye denedim. Jungkook mu diye denedim. Ne Jungkook'muş. Şöyle. Jungkook. Sinirimi bozacak şimdi. Şöyle G koymak istiyorum.
Ne?
G. Evet. Şimdi mesela fotoğraf eklerken mesela ne ekleyelim? Ne ekleyelim? Şunu ekleyelim. Peki bunu ekleyelim. Bak her tarafından ter atmış çocuğun. Hala mı konu? Şunu mesela. Bir de Jimin ekleyelim. Ya da eklemeyelim, bozulur. <coughs> Kardeşim öksürüyor. Evet, böyle oluyor. Şu an böyle. Şurada bir fotoğraf var. Bakın, bunu da eklemek istiyorum. Ayrıca bir tane daha gördüm eklemeden önce. Şu, dur, şu. Bakın bu. Bu da çok güzel. Bunu ekleyeceğim. Mavi saçlı fotoğrafları da çok güzel. Bakın. Mesela şurada şu var. <coughs> Burada saçının rengi gitmiş. Yani saçının
Diyorum çünkü indirirken
açıyoruz. Şu üstüne basılı tutuyoruz resmin. Sonra resmi indir var. Buna basıyoruz. Sonra aşağıdan indire basıyoruz. Bu kadar. İndirme aşamamız bu. Örneğin şunu da indirelim. Şu sevince bak ya. Şu sevince bak.
Evet. Şimdi gelelim fotoğraf kitlemize. Bakın burada 4 dakikalık az önceki videoyu çektim. Fotoğraflar. Diyorum bir saniye. Çıkmam gerekiyor. Uf, bu işte sinir bozucu bir şey. Şöyle bakın bunların hepsini katıyoruz. Ben hemen katayım. Evet şöyle kattım. Az önceki fotoğrafları yine eklemem gerekiyor. Buna Jimin. Jimin. Jungkook vardır belki aralarında. Şunu da beğendim. Bu arkadaşımızın bir TikTok'taki arkadaşımızın <coughs> bir TikTok'taki arkadaşımızın şeysi profili. Nerede lan o? Bu ne ya? Bak kaybettim şimdi bu şeyi. Video çekici şeyi. Kendim var orada. Olamaz. Ne bakıyorsun Özgür?
Yo, ben bir şey yapmıyorum.
Bakma.
Tamam, bakmayacağım.
Çünkü salaksın. Tamam işte bu var. Çünkü da de belli değil. Şunu ekleyeceğim, bunu ekleyeceğim, bunu ekleyeceğim mesela. Daha oraya çok fotoğraf eklemem gerekiyor. O yüzden ekliyorum. Bunlar herhalde bilmiyorum. Evet, bakalım başka. Şunları ekleyeceğim demiştim. Bunları ekledim. Sonra başka bakalım. Neyse. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum, değil mi? 23 tane olmuş, tabii ki yeter. Vay be. Bayağı bir eklemişik. Şöyle bakın ritmine göre. Ritmine göre şu şekilde mesela şurada. Mesela şurada. Şurada var. Şurada bak. Dur pardon şurada. Bununkisi mesela şurada. Tam bakın şurada. Ama ben şu bitiştiği yer şurada yaptım. Orası da ritmin uygun bir köşesi. Özgür öksürüp durma. Bir de şurası. 6 dakika oldu. <laughs> Vay be. O kadar sürüyor mu videolarım benim yapmak için ha? 6 milisaniye. Yani salise oluyor bu. Şurada bitiştiği yerlerde bakın. Şimdi buraya kadar izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Ah sensiz
Ya sanki şunları yapmasak mı ya? Aynen, yapmayalım bunları. Daha güzel oluyor cidden. Cidden daha güzel oluyor. Bunları yapmayacağım ben. Bu efektleri kaldıracağım. Efekt koymak istemiyorum. Efektsiz daha güzel oluyor. Hem karışmacı olmuyor. Güzel oluyor böyle tek tek. Mükemmel oluyor. Hem zaten efekt koyunca süresi daha da azalıyor. Yani bu kötülüğü de var. Bu yanından da kötü oluyor. <coughs> Bakın 7 dakika olmuş. Video oluşturmak için 7. Hatta daha fazla sürdü. <coughs> Ben onları <coughs> bir önceki videoya aldım. Bunu YouTube'a atacağım.
Olmaz evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz, gönül yalnız bir çare. Ah sensiz olmaz, ömür senden ibaret. Ah sensiz,
Bu arada bunu arkadaki patlamaya göre yapıyoruz.
ah sensiz olmaz, dört yanım virane. Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz, gönül yalnız bir çare. Ah sensiz olmaz, ömür senden ibaret. Ah sensiz olmaz, dört yanım virane.
Tabi buraları da kısaltmadım. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak tabii ki. Şöyle bakın, sesimiz yavaş yavaş bitiyor. Bayağı bir ekledik çünkü. Şöyle 1, 2, 1, 3, 4 fotoğraf sonra bitecek zaten. <coughs> Bunu silmek istiyorum. Beğenmediklerimi sileceğim. Gereksiz olan. Bunu sil. İşte bunu sileyim. Bunu sileyim. Şunu sileyim. Şunu sileyim. Şunu sileyim. Yok, silmeyeyim onu. Dur. Bak. Buraya gel. Siz buraya gelin. Ekle. <coughs> Evet, şöyle 5, şunu işte 6 yap. Ya da şöyle yapsam. <coughs> Birinizi böyle yapacağım. Diğerini de böyle yapacağım. Evet, izleyeceğiz şimdi.
Sil. Evet, izleyeceğiz şimdi bunu. Tamam mı? Tamam mı? Sonu silelim. Yaptık.
Sensiz olmaz evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz gönül yalnız bir çare. Ah sensiz olmaz ömür senden ibaret. Ah sensiz olmaz canım virane. Ah sensiz olmaz evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz gönül yalnız bir çare. Ah sensiz olmaz ömür senden ibaret. Ah sensiz olmaz dört yanım virane.
Evet. İşte tada böyle oldu. Bayağı bir uğraştık. Ve ayrıca <laughs> bayağı vakit aldı. 14 dakikamızı falan aldı yani. Hatta 15 dakika olacak bu süreden sonra. Ben bunu TikTok'a attığımı da göstereceğim şimdi. Bir dakika çıkalım. TikTok'a girelim. <coughs> Bir saniye, ben kendi hesabıma giriş yapayım. Şurada kendi hesabıma girdim. Gördüğünüz üzere 1753. Siz de şu an YouTube'daysanız ve beni takip etmediyseniz <coughs> takip edin hemen. Hadi bakalım. Şimdi evet, hemen şöyle ne yapıyoruz? Bu videoyu TikTok'a atıyoruz. Çok güzel oldu bu arada. Kendimi gösterdim.
Nerd kokula.
Hatta kendimi de göstereyim mi? Tada. <laughs> Evet, bu benim. Selam. Selam.
Yeah.
Evet, videolardan hemen sonraki diyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu video benim videom değil. Hatta kanıtım da var. Bir saniye. Şimdi o video senindir filan demeyin YouTube'da. Hemen bakın açıyorum.
Tada bakın. Benim BTS Official Big Hit Fan 0 kanıtım da var. Hemen sonraki diyorum. Ayrıca öyle bir hesabım da yok. Bir kere ben böyle diye yapayım. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim, dur. Şu yüklensin göstereyim. Abi şu ne şu? Şu ne? Şöyle yap ya. Şöyle yap. Neyse evet, kapatıyorum videoyu. Bay bay.
Binlerce güzel.